Bildiğiniz gibi dün gençlik kollarımıza bir saldırı yapıldı. Bu saldırıya sert tepki verince de AK Parti İl Başkanı Sayın Hamza Aktürk sosyal medya hesabından bir açıklama yaparak konunun partileriyle ilgisi olmadığını söylemiş. Ben o saldırıyı provoke eden ve saldıran arkadaşlarımızın Sayın Hamza Başkan'la fotoğraflarını WhatsApp'tan kendisine göndereceğim. O gençleri teşhir etmemek adına paylaşmayacağım ama WhatsApp'tan Sayın İl Başkanımıza bunları ileteceğim. Bir de şöyle bir algıya dönmüş olay. AK Parti'nin gençlerine, gençlik kollarına torbacı, otçu dediğim şeklinde. AK Parti'nin gençlik kollarına bu şekilde hiçbir genelleme yapmam. Benim tarzım bu değil. Daha önceki açıkladığım dosyalarda da AK Parti üzerinden bir genelleme yapmadım. Bundan sonra da yapmam. Ama bu saldırıyı yapanların, provoke edenlerin, AK Parti gençlik kollarımızı arıyoruz diyenlerin araçlarında çıkanları görünce otçu, torbacı derken az bile söylediğimi düşünüyorum. Bunu partinin, özellikle AK Parti'nin, ben gençler hakkında konuşurken çok dikkatli olurum. Onları incitmeme özen gösteririm. AK Partili gençlerimize böyle bir algı oluşmasını istemem. Ama Sayın Başkan da önce o yanında fotoğraf çekildiği arkadaşların partileriyle ilişkisini bir açıklasın. Ben üye ya da değil demedim. Ama il başkanıyla birlikte yelek giyip pide dağıtacak kadar yakınsa bu teşkilatta da bir organik bağ vardır diye düşünüyoruz. Bunu AK Parti İl Başkanı planladı demiyoruz. AK Parti İl Başkanı emir verdi bunu yaptı demiyoruz. Ama olayın gelişimi, fotoğraflar, kavga sırasındaki kamera görüntüleri gösteriyor ki <clears throat> gençlik kollarımıza planlı, programlı bir saldırı var. <clears throat> Gerçekler ortaya çıkar. Emniyet güçlerimiz bu konuda çok titiz bir çalışma yürütüyor. Ama başka başka duyumlar da alıyoruz. Bunlar somutlaşmadığı için bunları henüz söylemeyi, paylaşmayı uygun bulmuyorum. Ama doğrudan ya da dolaylı bu konuyu benimle ilişkilendirmek isteyenlere de şunu söylerim. Tehditleriniz oradaysa Ali Abbas Ertürk burada.